Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosuyla birlikteyiz. Hira korku dolu adımlar atarak Orhun'u takip etti. Orhun ve Hira yatak odasına giremeyecek. Çünkü Afife hastalanacak ve hastaneye kaldırılacak. Afife hastalanarak Orhun ve Hira'nın ilk geceyi geçirmelerine engel olmaya çalışacak. Aslında Afife bilmeyerek Hira'ya büyük iyilik yapıyor. Afife hastanede Hira'yı görmek istemediğini söyleyecek. Afife Orhun'a Hira'dan hemen boşanmasını söyleyecek. Orhun boşanmayı kabul edecek. Orhun artık Hira'nın masum olduğunu öğrenmeli. Hira daha fazla gözyaşı döküp acı çekmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Orhun annesine boşanmayı kabul edeceğini söyleyerek bir şartı olduğundan bahsedecek. Orhun Afife'nin yerine getiremeyeceği bir şey isteyecek. Bu büyük ihtimalle babasıyla ilgili bir mesele olacak. Afife'nin anlaşılan tansiyonu daha çok yükselip inecek. Ruşen Hira'nın gözlerinde bir hüzün olduğunu söyleyecek. Orhun ve Hira'nın birbirine yakınlaşmalarına anlaşılan Ruşen yardımcı olacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.